Eşhedü en la ilahe illallah.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Demleyelim çayları, başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hangi seçiliyor? Hancı başlıyor.
Açık, güneşli, sıcak bir günden herkese yeniden kocaman, içten sıcak bir merhaba. Ben Deniz, bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 25 Nisan 2022 Pazartesi gününü gösterdiği İlasa'da yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra ŞD TV'yi eşe, dosta, arkadaşlara tavsiye etmeyi unutmamayı, bölümleri izledikten sonra altına yorum yapmayı ve like atmayı unutmazsanız bendenizi çok fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz programımıza her daim desteklerini sürdüren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina 0212 519 53 89 sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. 24 plastik pullu otomatik kuş gözü çakma makinesi. 10 yıl yedek parça temini, %100 yerli üretim. www.kanmak.com.tr Kanmak Makina, bir dünya markası. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. 24 Ramazan 1443, Ramazan ayının artık sonlarına doğru geldik. En başlarda hoş geldin Ramazan nidalarıyla sevinç çığlıkları atarken şimdi de sona doğru yaklaştığımız şu günlerde artık elveda Ramazan diyerek içimizdeki o hüznü dile getiriyoruz, dillendiriyoruz. Ama bu hüznü dillendirirken ayrıca çok da yaklaşan 30 günlük orucun mükafatı olarak Yüce Rabbimizin bizlere ihsan buyurduğu Ramazan bayramının yaklaşması da bizlere ayrı bir haz, ayrı bir sevinç, ayrı bir mutluluk vermekte. Yüce Rabbimizden en büyük dileğim Ramazan coşkusunu en yüksek raddelerde yaşadığımız gibi aynı şekilde Ramazan bayramı coşkusunu da tüm ülkece en güzel, en lezzetli şekilde herkesin 7'den 70'e en kavi duygularla o bayram coşkusunu, atmosferini yaşamasını canı gönülden niyaz ediyorum inşallah. Küçükler büyüklerine ziyaret yapacak, tatile, deniz kıyısına gitmeyecek. Eski bayramlar dememek için söylüyorum. Oturacak evinde, saati geldiği zaman gidecek, büyüklerin elini öpecek, bayramlaşacak, akrabalarını teker teker gezecek, dolaşacak. İşte bayram bereketi de o ziyaretlerin içinden hasıl oluyor. Ama siz eğer ruhunuza o coşkuyu yaşattıracak gezmeleri, ziyaretleri yapmazsanız o zaman başka taraftaki gezmelere giderseniz, deniz kıyısını, tatile vesaire tercih ederseniz o zaman o ruhun aradığı gıda o olmamış oluyor. Bu sefer de o insanlar grubunda hep aynı sözler. Ah o eski Ramazanlar, ah o eski bayramlar nerede? Değişen Ramazan veya bayramlar değil, insanlar grubu değişti. Tamamen elektronik dünyaya hapsolunmuş bir insanlar grubu var. Tamamen paraya ve tatile, deniz kıyısına abone olmuş insanlar grubu var. Bu şekilde hayatı tam manasıyla para, tatil döngüsü içinde sürdüren maalesef o insanlar grubu annesinin, babasının, teyzesinin, amcasının elini öpmeye gitmezken gidip ta başka yerlerde Bodrum'da, Marmaris'te keyif sürüyor. Siz ruhunuza o coşkuyu sağlayacak yemeği tanzim etmezseniz o ruh nasıl lezzet alabilir? Adam mesaj ataraktan bunu kendi dünyasında aradan çıkarmaya çalışıyor. Mesaj atayım, oldu bittiye getireyim. Olmaz. 2 kere 2 4. Mutlaka büyüğünün ziyaretine gideceksin, kapısını çalacaksın ve elini öpeceksin. Buradakiler için konuşuyorum ama adamın akrabaları başka bir şehirde yaşıyordur. O zaman amenna, açarsın telefonla görüşürsün. Ama aynı şehir içinde yaşıyorsan ve ziyaretlerine gitmiyorsan o zaman arkadaş sende sıkıntı var demektir. Önce kendine bir çeki düzen ver. Ondan sonra Ramazan'a ve bayramlara lafı güzar et. Önce kendine bakacaksın. Kendini düzelteceksin. Ondan sonra olayın düzeldiğini göreceksin. Hayatın değişini göreceksin. Hep insanları, karşı tarafı yargılamayacaksın. Biraz da dön kendine bak. Nerelerde hata yapıyorum, nerelerde yanlış yapıyorum gibi. Evet, bu konu daha da böyle sakız gibi çekseniz uzar gider. Bu yüzden biz hemen o sakızı fazla uzatmadan dilerseniz hancının bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Önce bu bölüme destek veren Haksan Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Haksan Makina 0212 567 33 31 Topçular Bayrampaşa. Makine marketiniz Haksan Makina. CNC ve Universal takım tezgahları, saç işleme makinelerinin yeni ve ikinci el satışını gerçekleştirmektedir. Daha detaylı bilgi için www.haksanmakina.com.tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Hancının Bohçası 198. bölümde bugün Hazreti Abdülmuttalib'in vefatıyla alakalı kıssayla karşınızda olacağım. Şimdiden dilimiz sürçer ise affola diyelim. Abdülmuttalip fil vakasından 8 yıl sonra 80 yaşını aşmış bir pir iken vefat etti. Mekke çarşısı matem içinde günlerce kapalı kaldı. Mekkeliler Hazreti Abdülmuttalib'in cesedini hürmeten sidir ağacının yaprağı ile yıkadılar ki o zamana kadar Kureyş'ten hiçbir kimsenin ölüsü böyle sidir ağacı ile yıkanmış değildi. Kureyşliler Hazreti Abdülmuttalib'e karşı duydukları derin sevgi ve saygılarından dolayı onun cenazesini günlerce eller üzerinde taşıdıktan sonra Hacun kabristanındaki dedesi Kusay'ın yanına gömdüler. Hazreti Abdülmuttalip uzun boylu, yakışıklı, sabırlı, akıllı, terbiyeli, anlayışlı, kavrayışlı, heybetli, mert ve cömert bir zattı. Yoksul insanların karınlarını doyurmakla kalmaz, dağ başlarında aç susuz kalan kurdu kuşu da düşünürdü. Allah'a çok bağlıydı. Kötülüklerden sakınır, ahirete inanırdı. Şaraptan, zinadan sakınırdı. Mekke'de zulme, haksızlığa meydan vermezdi. Ramazan girince Hira'da ibadete ve inzivaya çekilmeyi ilk defa o adet edinmişti. Kavim ve kabilesine karşı büyük sevgi gösterirdi. Akraba ile ilgilenmeyi, halka yedirip içirmeyi, ahirete öldükten sonra dirilmeye inanmayı çocuklarına tavsiye ve telkin ederdi. Kureyşliler ona İkinci İbrahim derlerdi. Sevgili Peygamberimiz küçük yaşında bu aziz hamisini de kaybedip acısını çekti. Bugün bohçamızdan çıkan hikayemiz bu kadar.
Hancının bohçasından.
Şimdi dilerseniz Enes Malik'e bir kulak verelim. Bakalım Enes Malik bize hadis mi paylaşacak yoksa yeni ezberlediği Fil suresi vardı. Bakalım onu mu büyük bir heyecanla, coşkuyla okuyacak, sizlerle paylaşacak. İnanın ben de bilmiyorum, merak ediyorum. O zaman hemen bir Enes Malik'e bir kulak verelim, birlikte izleyelim.
Enes'ine Enes başlıyor.
Ben Enes Malik Dikmen. Size yine güzel bir hadis ile paylaşacağım. Güçsüzlere, hastalara, yaşlılara ve küçüklere merhamet ediniz.
Enes Malik'in paylaştığı güzel hadis-i şeriften sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Allah nasip ederse büyük olasılıkla bu bölümün yayına verileceği gün çarşamba, yani önümüzdeki 2 gün sonra 27'si olacak. Bir aksilik çıkmazsa inşallah. Ve o gün itibariyle 1000 aydan daha kıymetli olan bir gece, yani Kadir Gecesi var. O geceyi en güzel şekilde ihya edelim. Sadece o geceye bırakmayalım Kadir Gecesi'ni. Son 10 günde tekli gecelerde arayalım. 21, 23, 25, 27, 29. Bu gece 25. gece. Bu gece de Kadir Gecesi olamaz mı? Olabilir. Bu yüzden mümin uyanık olmalı. Ahiretine, ahiret bohçasını doldurmak için bu fırsatları değerlendirmeli. Yani tam manasıyla turnayı gözünden vurmak için son 10 günde aramak o insanı ahiretinde büyük kazançları kazanmasına vesile olacaktır Allah'ın izniyle. Ama işi tamamen şansa bırakanlar rivayetlere göre 27. gece olduğu söylenmekte ve sadece o gece Kadir Gecesi'ni bilip ihya edenler tamamen bir şans, kısmet. Bu yüzden son 10 günde arayan mümin insanlar daha şanslı, daha akıllı kimseler. Bu yüzden Müslüman akıllı olmalı ve aklını çalıştırmalı. Tıpkı dünya hayatında nasıl 1000 defa hesap yapıyorsak, gelir giderlerimizi hesap ediyorsak, sonsuz yaşayacağımız ahiret hayatında da aynen dünya hayatında gösterdiğimiz kar zarar hesabını aynı şekilde ebedi hayat içinde göstermeliyiz. Nerede nasıl kazanabilirim? Kur'an-ı Kerim okursam hangi sevaplara erişebilirim? Namaz ibadetlerini yaparsam sevap haznem ne kadar genişler? Zekatımı verirsem ne kadar çoğalır? Veya bir garibana iftar yemeği verirsem ne kadar artabilir? Bütün bunların hesabını en ince ayrıntısına kadar hesaplayıp ahiretimizi kazanmak adına Çaba göstermeliyiz. Çaba göster. Hani karıncaya sormuşlar, ne yapıyorsun böyle kazaraktan? Hacca gidiyorum demiş ve gülmüşler. Bu şekilde mi hacca gideceksin dediklerinde gidemezsem o hac uğrunda, o yolda ölürüm demiş. Yapabildiğimiz kadar yapalım. Ya ben işte şunu bilmiyorum, bilmediğim için yapamıyorum. Ya çabalıyor musun? Elektronik çağda yaşıyoruz, internet zamanında yaşıyoruz. Her türlü doğru bilgiye ulaşma imkanın var. Sordun mu? Her tarafta hocalar var, Kur'an kursları var. Soruyor musun? Veya fetva alabileceğin gerçek manada İsmail Ağa cemaati gibi tam manasıyla İslam'ı dört dörtlük yaşama çabasında olan bir cemaatin kurumu var. Açıp soruyor musunuz? Şu konudaki takıldığım nokta nedir efendim, bana izah eder misiniz? Veya o cemaatin Mahmut Efendi Hazretlerinden sonra çok sevdiği talebesi olan Ahmet Hoca'nın sohbetlerini ne kadar izliyorsunuz, takip ediyorsunuz? Ve her defasında, her sohbetinde insanı kamilleştirecek, güzele doğru eriştirecek fevkalade bilgiler arz ediyor. Bu şekilde o sohbetleri takip etmezsek, o kanallara abone olmazsak tabii ki bilgi fakiri, bilgi eksikliği yaşarız ve hayatımızı gerçek manada ahireti kazandıracak şekilde yaşam süremeyiz. Tamamen dünyalık olarak yaşarsın, ölür gidersin. Ölüm demişken de çok yakın akrabamız Süleyman abimiz geçenlerde vefat etti ve cenazesine katıldık. Kuruçeşme'ye gittik inşallah. Allah rahmet eylesin. Hastaydı, uzun zamandır bir hastalık çekiyordu. Rabbim o hastalığın dünyadayken günahlarına kefaret olmasını nasip etsin. Temizlenmiş bir şekilde ahiret yurduna gitmiş olmasını diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Rabbim tafsiratını affetsin inşallah. Bir hatırlatma da yapalım. Biz iki maske takıyoruz. Hatta çok yakınlarımızdan bize Kuruçeşme'ye gittiğimiz zaman böyle hafif gülerekten ya hani maske takıyorsun bir de iki tane maske takıyorsun gibi diyenler, böyle alaysız şekilde gülen tanıdıklarımız oldu. Onları da buradan kınamak istiyorum inşallah. Çünkü etrafımızda korona vakası bitmedi ve işitiyoruz. Çok yakın akrabalarımızdan hasta olanlar, koronaya yakalananlar oldu. O gün de oldu. Ondan sonraki süreçte de koronavirüse yakalanan çok yakın birinci derecede akrabalarımız oldu. Devlet rakamları açıkladı. Bitişe yakın, çok azaldı. Artık dışarıda vesaire takmaya lüzum yok açıklamasını yaptıktan sonra tamamen insanlar papatya gibi açıldılar. Dikkat etmemeye başladılar. Bu sefer kapalı ortamlarda vesaire, camilerde, namazda, işte kapalı alışveriş merkezlerinde insanlar o havayı teneffüs ediyorlar. Bitmedi ki, korona havaya çıkıyor. 3-5 saat havada yapışıyor. Ondan sonra sen gidiyorsun camiye, maskeni çıkartıyorsun. Kimse yok diyorsun. Namazı kılıyorsun ama o koronavirüs, havadaki yapışan virüs geliyor sana bulaşıyor. Bu yüzden tek dahi olsak, ibadetimizi yaptığımız camide kimse olmamış olsa dahi maskeyi çıkarma. Maskeli kıl veya gittiğin yerlerde de aynı şekilde evden dışarı çıktığın an yine maskeni tak. İki maske tak.
Koru. Evvela tedbir sonra tevekkül diyor sevgili Peygamberimiz. Tedbirini al, silahını tak. Bitmedi daha. Devlet tamamen kendi aldığı asıl olağanüstü tedbirleri, önlemleri bıraktı. Devlet yapabileceği kadarını yaptı. Allah razı olsun. Buradan Fahrettin Koca'yı da alkışlıyorum. Çok büyük bir başarı gösterdiler. Devlet kendi üzerindeki yükü attı. Vatandaşa artık bizden bu kadar, siz kendinize koruma altına alın, kendinizi koruyun durumuna bıraktı. Yani bitmedi. Sen kendini korumaya devam et. Ondan sonraki süreçte biterse zaten hep beraber çıkartacağız. Ben Şaban Dikmen olarak maske takmaya meraklı değilim ki. Geçenlerde Kuruçeşme Camisi'nde teravih namazını kıldık. Adeta piştim. Yani hem selavatları okumada zorlanıyorsun. Çünkü her selavat-ı şerifte maske böyle içeri girip çıkıyor. Ve o nefes ateş tufanı neredeyse solaryuma girmiş gibi, etrafımdakilere de söylüyorum. Bu maskede uzun süreli kaldığın zaman o ateş, o pişkinlik, sen solaryuma girmiş gibi oluyorsun. En az 3-5 kilo yüzünden zayıflama yaşayabilirsin. Maske takmaya meraklı değiliz ki. Ama toplumca, milletçe bunun için bir çaba sarf etmezsek bitmez ve takmaya da devam ederiz. Takmazsan da en yakınlarımızda olduğu gibi hasta olursun. Acısını çekersin. Kimi ağır geçiriyor, kimi hafif atlatıyor. Bünyeye göre değişiyor. Yazık günah değil mi? Bu yüzden tedbiri alalım, tedbiri elden bırakmayalım inşallah. Bir kez daha tüm hancı dostlarının Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum inşallah. Bu kıymetli gecede en güzel şekilde ibadetlerimizi yerine getirelim, dualarımızı edelim inşallah. Peki, kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, her şeyi yoktan var eden Allah'a emanet olun.
Hancı verdi.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Gönül ne çay ne kahve ister kahvehanede, gönül leyle-i hancıyı ister hanhanede.
Han kapısı kapanıyor.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.